Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız çok şükür ben de iyiyim. Birazcık yorgunum sadece. Sabah erken kalktım, elektrik süpürgesini falan açtım arkadaşlar. Biraz süpürdüm, toz aldım. Şimdi kendime güzel bir Türk kahvesi yapacağım. Biraz da sizinle yine sohbet edelim istedim. Şöyle kendime güzel bir Türk kahvesi hazırlıyorum arkadaşlar. Kahvemi yaptım arkadaşlar. Şimdi oturma odasına geçtim. Şirin de dizimde oturuyor. Benim her zaman bir an önce oturmamı bekler arkadaşlar. Çünkü dizimde yatmayı, uyumayı çok seviyor. Biz hep kızımla böyleyiz. Şirin merhaba desin ablalar aşkım. Prensesi. Annem. Merhaba hadi bakalım. Herkes seni izliyor şu an. Hadi aşkım. Tatlı kızım benim. Benim kızım çok tatlı ablaları. Çok tatlı. Yukarıdan sesler geldiği için sürekli kafası yukarıda arkadaşlar. Hep yukarıda ne oluyor anlamaya çalışıyor. Ustaların bir haftalık falan işi kaldı arkadaşlar. Şu an korneş falan takıyorlar yukarıya. Duşakabini falan montaj yapıyorlar. O yüzden matkap sesi falan geliyor bayağı bir. Şirin de hep kafası yukarıda ne olduğunu anlamaya çalışıyor değil mi annem? Bazen ürküyor, korkuyor. Değil mi aşkım? Ama geçen günlere nazaran daha alıştı değil mi annem? Güzel kızım benim. Yakında yine çok güzel bir örgü çalışmasıyla beraber olacağım sizlerle arkadaşlar. Yine güzel bir çalışma yapacağız. Güzel şeyler öreceğiz sizlerle beraber. Bir tane çok güzel bebek örmüştüm arkadaşlar. Şimdi onun saçlarını hazırlıyorum. Onu da yine sizlerle paylaşacağım. Bu videonun içerisine editleyeceğim. O bebeği de ben Nazmiş'in Bebekleri diye bir YouTube kanalı var arkadaşlar. Gerçekten çok başarılı bir bayan. Çok güzel şeyler yapıyor. Çok güzel şeyler örüyor. Oradan aldım. Kendi tarifim olmadığı için videosunu çekmedim arkadaşlar. Eğer örmek isterseniz Nazmiş'in Bebeği YouTube kanalını takip edebilirsiniz. Şimdi o bitsin arkadaşlar. Yine sizlerle beraber çok güzel örgü çalışması yapacağız. Yaz geliyor şimdi. Yaza özel çok güzel bir örgü çalışması yapacağız. Örmüş olduğum bebeğim bu arkadaşlar. Böyle şirin yeni doğan bebek ördüm. Ayakları ve kolları hareket etmekte. Böyle oynar ayak ve kol yaptım bebeğime. Mavi gözü. Ağzında da iki tane süt dişi var. Şurada gördüğünüz gibi. Şöyle arkasını da göstermek istiyorum arkadaşlar. Bebişimin iki takımda elbiseleri var arkadaşlar. Bir tanesi şöyle alt üst iç çamaşırı tarzında. Şöyle giydirip sizlere göstermek istiyorum.
Şöyle arkada iki tane düğmesi var. Bir de böyle bebeğimizin bir takım böyle zıbını var. Alt üst. Şöyle. Çok şirin oldu gerçekten. Şimdi elbisesini giydirelim. Onu da göstermek istiyorum sizlere. Böyle giydirince gerçekten de gerçek bir bebeğe benziyor arkadaşlar. Şöyle elbisesini de giydirmek istiyorum. İlk önce altlığını giydireyim. Görmeniz için. Bebişimizin şortu böyle. Şimdi elbisesini giydireceğim. Elbisesi de daha bitmedi arkadaşlar. Buralara böyle küçük çiçekler alacağım. Kurdele tarzında ve iki tane düğme dikeceğim. Şimdi yine sizlere göstermek amaçlı şöyle elbisesini de giydirelim. Böyle arkadaşlar. Buraya iki tane düğme dikeceğim. Şöyle. Şöyle iki tane düğme dikeceğim. Elbisesi de böyle bebişimizin. Şimdi bebeğimizin şapkasını takalım. Böyle bir tane de şapkası var arkadaşlar. Şöyle. Ve sandaletleri var. Böyle sandalet ördüm.
Diğer sandaletini de yine şöyle giydireceğim. Evet arkadaşlar, bebeğimizin sandaletleri de böyle. Şöyle göstermek istiyorum yine. Şöyle oturtturabilirsiniz. Ve bebeğimizin bir tane de emziği var arkadaşlar. Böyle şöyle emziğinde böyle şirin bir bebek ördüm arkadaşlar. Böyle şirin mi şirin amigurumi yeni doğan bebek ördüm. Tarifini dediğim gibi Nazmiş'in Bebekleri YouTube kanalından çıkardım arkadaşlar. Sizler de örmek isterseniz Nazmiş'in Bebekleri YouTube kanalını takip ederek tarifini oradan çıkarabilirsiniz. Yalnız şunu da belirtmek istiyorum. Amigurumi'ye yeni başlayan arkadaşlarım için zor bir model. Çok zor detayları var arkadaşlar. Onu da buradan belirtmek istedim. Şimdi bebişimizin saçlarını yapacağız. Nasıl yaptığımı da sizlere yine göstermek istiyorum arkadaşlar. Bebişimizin saçlarını kahverengi iple yapacağım arkadaşlar. Akrilik bir ip. Genelde çetik ipi diye geçiyor. Bebeğimin saçları için şöyle 20 adet çöp şişi aldım. 5 milimlik 40 santim boylarında. Şöyle 3-4 tane daha önceden sarıp hazırladım arkadaşlar. Şimdi nasıl yaptığımı yine sizlere de göstermek istiyorum. Şöyle çöp şişimin bir tanesini alarak ipimin ucunu buraya bağlayacağım. Şimdi böyle tutarak saracağım arkadaşlar. Aşağıya kadar bu şekilde saracağım ipimi. Çok sıkı sarmayacağım. Ara ara çünkü yukarıya doğru çekmem gerekecek. Sonrasında da çıkartmam zor olur. O yüzden çok sıkı sarmayacağım. Şöyle bu şekilde ipimi çöp şişime dolayacağım. Şimdi şöyle tersine çevirerek şişimi şöyle tersten kıvırmaya devam ediyorum arkadaşlar.
İpimi baştan başlayarak sona kadar doladım arkadaşlar. Şimdi çeşmenin altına tutarak ipimi ıslayacağım ve camın kenarına koyacağım. 2-3 gün böyle bekleteceğim kurumasını. Sonrasında üzerine buharlı ütü basacağım arkadaşlar. Her tarafını şöyle çevirerek üzerine buharlı ütü basacağım. Yine 1-2 gün bekleteceğim kuruması için. Böyle hazırladım daha önceden 3-4 tane arkadaşlar. Şimdi sizlere saçı nasıl yapacağım göstermek istiyorum. Şöyle ilk önce bebişimizin şapkasını çıkaralım. Şimdi şu uçtan tutarak şöyle arkadaşlar şöyle çekeceğim yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi dolamış olduğum ipim ince kıvırcık saç teli haline geldi. Şimdi ipimi şöyle 10-12 santim aralıklı keseceğim arkadaşlar. Şuradan her birini bu kadar keseceğim arkadaşlar şöyle. Her bir saç telini bu şekilde aralıklı keseceğim arkadaşlar. Dediğim gibi 10-12 santim boylarında. Biliyorsunuz yeni doğan bebeklerin çok fazla saçı olmuyor arkadaşlar. Saçlarını aralıklı ekeceğim bebeğimin kafasına. Şimdilik bu kadar yeterli. Şimdi size birkaç tanesini nasıl ektiğimi göstereceğim arkadaşlar. Şunları şöyle kenara çekeyim. Şimdi şöyle bebeğimi oturtarak sizlere saçları nasıl ektiğimi de göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle ikiye katlayarak her bir saçın telini şu şekilde. Şimdi şuradan başlayacağım. Şu kaşın olduğu yerden aynı hizadan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şuradan 10. sık iğneme tığımı batarak saçımı şöyle ekiyorum arkadaşlar. Bebişimizin saçını. Yine bir tane daha aldım. Onu da yine şöyle yanına.
Her bir saç telini bu şekilde ikiye katlayarak bebeğimin kafasını ekeceğim arkadaşlar. Şimdi şuradan ortadan şöyle ilmeğimin içinden geçiriyorum tekrar. Şöyle tam sihirli halkanın olduğu yerden hemen kenarına tığımı batarak şöyle ilmeğimi arasından geçireceğim. Şöyle aralıklı ekiyorum farkındaysanız arkadaşlar. İlk önce şu sihirli halkanın etrafına şöyle birkaç tel yapacağım. Bunu da tamamen göz kararı ekebilirsiniz arkadaşlar, sizler de eğer yaparsanız. Şöyle. Sadece seyrek olmasına dikkat edeceğiz. Çünkü dediğim gibi yeni doğan bebeklerin çok fazla saçı olmuyor arkadaşlar. O yüzden tığımı sık iğnemin içerisine battım ve katlamış olduğum ipimi şöyle arasından çekerek ilmeğimin arasından tekrar ipimi çekiyorum arkadaşlar. Böyle saçlarını ekmiş oluyorum bebeğimizin kafasına. Sizler de örmüş olduğunuz bebeklerinize kıvırcık saçlar yapmak istiyorsanız arkadaşlar bu yöntemi uygulayabilirsiniz. Yakında yine çok güzel örgü videoları gelecek arkadaşlar. Yine çok güzel çalışmalar yapacağız sizlerle beraber. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basar ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bildirim zil sesini açarsanız da bir sonraki videolarımdan kolayca haberdar olabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.